TÜİK'in enflasyon rakamlarını açıklamasının ardından memura yapılacak olan seyyanen zam belli oldu. Peki emekli maaşlarına ne kadar zam yapılacak? En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Taban aylığı 7500 liranın altında kalan emeklilere zam yansıyacak mı? İşte detaylar. Milliyet.com.tr/ Milyonlarca emekli ve memur emeklisi ne kadar zam alacağını merakla bekliyor. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Taban aylığı 7500 liranın altında kalan emeklilere zam yansıyacak mı? İşte detaylar. SSK, BA yumuşak G, K, U, R emeklilerine refah payı ile birlikte zam ne kadar olacak? Konuyla ilgili milliyet.com.tr'ye açıklamalarda bulunan yeminli mali müşavir Ahmet Kurtuluş şu ifadeleri kullandı: Emekli maaşlarındaki artışın asgari ücretteki zamla orantılı olacağını düşünüyorum. Asgari ücrete %35'e yakın oranda zam yapıldı. Emekli maaşlarına da %35 oranında zam olacağına ilişkin beklenti içerisindeyiz. Enflasyon farkı ve seyyanen zam ile birlikte memurlara beklentilerin üzerinde bir zam gerçekleşti. Biz emeklilere aynı oranda zam olacağını beklemiyoruz. SEYYANEN yapılan zamla sorun ortadan kalktı. Memur maaşlarına asgari ücret oranı kadar zam artışı olacaktır. Daha önce milliyet.com.tr'ye yaptığımız açıklamalarda en düşük memur maaşı ile diğer memurların maaşının arasındaki makasın daraldığından bahsetmiştik. Seyyanen yapılan artışla birlikte bu sorun önemli ölçüde kalkmış oldu. En düşük emekli maaşı ile diğer emekliler arasındaki farkın da böyle bir düzenleme ile aradaki makasın daralmasının önüne geçileceğini düşünüyoruz. Emeklilere kademeli artış olacak. Yani tüm emekliler için %35 oranında zam beklenmiyor. Maaşlara belli kademeli artışlar konulacak. Örneğin 10.000 ile 12.500 TL arasında alanlara farklı bir oran, 12.500 TL ile 15.000 TL arasında maaş alanlara farklı bir zam oranı belirlenerek, yüksek prim ödeyerek emekli olan kişilerin serzenişlerinin bir nebze de olsa ortadan kaldırılacağı kanaatindeyiz. Refah payı artışı ne kadar olacak? Emeklilere refah payı artışını %15 civarında bekliyorum. Böylelikle %20 enflasyon farkı üzerine %15 refah payı artışı ile toplamda %35 oranında bir zam yapılabileceğini düşünüyorum. En düşük emekli maaşı ile ilgili tahminler neler? En düşük emekli maaşının 10.000 TL olarak belirleneceği ve diğer emekli maaşları için bunun biraz daha üzerinde artış olacağı kanaatindeyiz. Yüksek prim ödeyenlerin kayıplarını ortadan kaldırmak için diğer çalışanlara daha yüksek zam yapılacaktır. Memur emeklilerine ne kadar zam yapılacak? Memur emeklilerinin alacağı zam yine memurlara yapılacak zam ile orantılı olacaktır. Seçim öncesi Sayın Cumhurbaşkanı %45'lik bir artıştan söz ediyordu. Memur emeklilerine de %45 oranında bir zam yapılacağını, diğer emeklilere göre daha yüksek oranda bir zam olacağını düşünüyorum. Emekli maaşları ne zaman netleşecek? Kısa vadede netleşeceğini düşünüyorum. Bu ayın sonuna doğru yeni emekli maaşlarının ne olacağı netleşmiş olacaktır. Emeklilerin maaş alacağı takvim dahilinde zamlı maaşlar yetişecektir. Temmuz ayı içerisinde alacakları maaşları mutlaka zamlı olarak alacaklardır. SSK ve BA yumuşak GKUR emeklisi için çalışma sürüyor. Öte yandan SSK ve BAĞKUR emeklilerinin enflasyon farkı %19,77 olurken, bu kesime de enflasyonun üzerinde bir refah payı verilmesi bekleniyor. SSK ve BAĞKUR emeklilerine yapılacak ilave artış için çalışma devam ediyor. Öne çıkan formüle göre, 7500 liranın üzerinde aylık alan SSK ve BAĞKUR emeklilerinin maaşında kademeli artış yapılacak, 7500 lira ile 10.000 lira arasında maaş alanlar birinci kademe, 10.000 ve 15.000 lira arasındaki maaş alanlar ikinci kademe, 15.000 liranın üzerinde emekli maaşı alanlar ise üçüncü kademe olarak değerlendirilecek ve buna göre aylıklarda seyyanen artış yapılacak.